Hazreti Muhammed ve Evrensel Mesajı. Yazan Profesör Doktor İbrahim Sarıçam. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Feridun Cesur. Son Söz. Hazreti Peygamber'in hayatını, faaliyetlerini kendi dönemine ve vefatından sonra da on dört asırdır günümüze dek insanlara ışık tutan ve halen de tutmaya devam eden davranışlarından bir kısmını bu çalışmada ortaya koymaya çalıştık. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç yıllık peygamberlik dönemi boyunca iyi ve doğru ilkeleri verimli uygulamalara dönüştürmüştür. Bu çerçevede putperestliğin yerine tevhidi, zulmün yerine adaleti, düşmanlığın yerine kardeşliği, sürtüşmenin yerine dayanışmayı getirme gayreti içinde olmuştur. Savaşın yerine barışın hakim olmasını hedeflemiştir. Doğruluk, nezaket, güvenilirlik, adalet, hoşgörü, özgecilik ve cömertlik gibi ahlaki davranışlarıyla insanlara örnek olmuştur. Buna karşılık kan davası, gasp, soygun, şiddet, intikam, kin beslemek, içki, kumar, hırsızlık, yetim malı yemek, yalan, gıybet, bencillik, çekememezlik, kovuculuk gibi fert ve toplumun huzurunu bozan davranışlarla mücadele etmiştir. Toplumsal hayat için gerekli olan temel değişiklikleri gerçekleştirmiştir. Bütün bu faaliyetlerinin sonucu olarak vahyin ışığında mükemmel kişiliğiyle ekonomik, sosyal, kültürel ve ahlaki alanlarda gerçekleştirdiği uygulamaları sayesinde cahili olarak nitelendirilen ve temel özellikleri bilgisizlik, putperestlik, kabile asabiyeti, zorbalık, zulüm, haksızlık, başıbozukluk, merkezi otoriteden yoksunluk, adaletsizlik, barış ve nizamdan uzak bir hayat, çocukları öldürmek, vahşiyane hareketler, kan davası gibi davranışlar olan bir dönemi kapatarak yerine sulh ve sükûnun hakim olduğu yepyeni bir toplum oluşturmuştur. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra da Müslümanlar onun uygulamalarını bilgi ve düşünce süzgecinden geçirerek hayatlarına uygulamışlardır. İnsanlar nesiller boyu onun hamurunda yoğrulmuşlardır. Onun zamanında nüveleri oluşan yapıdan faydalanarak kısa süre sonra orijinal bir medeniyet, yani İslam medeniyetini kurmuşlardır. İslam sanatını, bilimini, felsefesini, ahlakını oluşturmuşlardır. İslam medeniyetini meydana getiren unsurların kaynaklarını araştıracak olursak, en başta Hazreti Peygamber'in faaliyetlerinin bulunduğunu görürüz. Hazreti Peygamber'in ilme ve öğrenmeye verdiği önem, İslam dünyasında ilmin ve ilim kurumlarının oluşmasına ve gelişmesine zemin hazırlamıştır. Sağlık ve temizliğe verdiği önem, İslam dünyasında sağlık kurumlarının ve tıp bilimlerinin gelişmesine yol açmıştır. Sosyal dayanışmaya ve yardımlaşmaya, yetimlere, yaşlılara, yoksullara, özürlülere verdiği değer, vakıflar ve diğer sosyal yardım kurumlarının oluşmasına katkıda bulunmuştur.
Adalete verdiği önem adli kurumların oluşmasını etkilemiştir. Çalışmaya, üretime ve ticarete verdiği önem İslam dünyasında ekonomik canlılığa vesile olmuştur. Aileye, akraba dayanışmasına ve akrabalar arasında yardımlaşmaya verdiği önem, aile kurumunun sağlam bir şekilde ayakta durmasının yanında, belki günümüzde bile büyük ölçüde olumlu etkisine şahit olduğumuz gelir düşüklüğü sebebiyle ortaya çıkabilecek bunalımların önlenmesine vesile olmuştur. Estetiğe ve güzelliğe verdiği önem, İslam sanatlarının doğuşuna temel teşkil etmiştir. Gayrimüslimlere dini, hukuki ve adli muhtariyet vererek ve kültürel kimliklerini korumalarına müsaade ederek çok sayıda dini kültürel grubun bir arada yaşayabileceğinin en güzel örneğini göstermiştir. Bu davranışıyla hoşgörünün gelişmesine öncülük etmiştir. Bu tutumu daha sonraki yüzyıllarda Müslümanlar için örnek olduğu gibi diğer medeniyetler için de bir model teşkil etmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi seyyidina'nın hayatı, kişiliği ve faaliyetleri İslam dünyasında çok sayıda esere konu olduğu gibi Batı'da da edebiyatçıların, bilim adamlarının ve idarecilerin ilgi alanına girmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi seyyidina'nın mesajı çağımızda da insanlık için önemini, değerini ve canlılığını korumaktadır. Her şeyden evvel Hazreti Peygamber günlük hayatımızdaki yerini muhafaza etmektedir. Mutlu bir aile yuvasının oluşturulmasından tutalım, iyilik yapma duygusuna sahip bulunmamızda, fakiri korumamızda, özürlülere karşı yaklaşımımızda, manevi hayatımıza güç sağlamada, büyüklere saygı, küçüklere sevgi göstermemizde, ticari hayatta dürüstlüğe önem vermemizde, asker ocağının peygamber ocağı sayılmasında, kazancımızı helalinden kazanma, sevgi ve saygıya dayalı bir toplum hayatı oluşturma gibi çok sayıda alanda duygu ve düşüncelerimizi besleyen en önemli kaynak Hazreti Peygamber'dir. Çağımızda karşı karşıya kaldığımız bir kısım problemlerin çözümünde onun hayatından alabileceğimiz örnekler bulunmaktadır. Söz gelimi insanlığın zararına gelişen şiddet, alkol ve uyuşturucu alışkanlığı gibi kötü alışkanlıklarla mücadelede onun ortaya koyduğu uygulamalar on dört yüzyıldan beri İslam dünyasında büyük ölçüde olumlu etkide bulunduğu gibi günümüzde de değerini ve önemini korumaktadır. Çağımızın olumlu alanda yükselen değerlerinden birisi insan haklarıdır. Ancak yakın tarihimizde dünyanın pek çok yerinde en temel insan hakları olan can, mal ve ırz güvenliği ihlalleri meydana gelmiştir ve halen de gelmektedir. Halbuki on dört asır önce Hazreti Peygamber tüm faaliyetlerinde insanların can, mal ve ırz emniyetini dikkate almıştır. Bir diğer yükselen değer hukukun üstünlüğüdür. Hazreti Peygamber'in adalete verdiği önem dikkate alındığında gerçekten hukukun üstünlüğü prensibine riayet etti ve Kur'an'ın bu konudaki ilkelerini uygulama alanına koyduğu görülmektedir.
Bir diğer husus, çağımızın değişim çağı olmasıdır. Değişimin en önemli unsurlarından birisi teknolojidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem savunma dahil pek çok alanda yeni teknolojileri yakından takip etmiş ve uygulama alanına koymuştur. Buna ek olarak teknolojik gelişmeler güçlü ve dinamik ahlaki ilkelerle kontrol altında tutulmalıdır. Aksi takdirde esasında insanlığın refah ve mutluluğunu temin amacıyla geliştirilen teknoloji aynı zamanda dünyanın ve insanlığın geleceğini tehlikeye sürükleyebilecek tahribata da yol açabilir. Bu tür olumsuz etkileri görmek için günümüz dünya sorunları üzerine yazılmış birkaç esere göz atmak yeterlidir. Günümüzde olumlu yönde gelişen bir diğer değer, bir arada yaşama tecrübeleridir. Peygamberimiz çok sayıda dini kültürel özelliğe sahip insanın bir arada yaşayabileceğini uygulamalarıyla göstermiştir. Bu hususta ilgili örnekler Medine Vesikası, Hristiyanlarla ve Yahudilerle ilişkilerin ele alındığı bölümlerde işlenmiştir. Hazreti Peygamber'in mesajının içerdiği değerler sistemi evrensel niteliğe sahiptir. Bir başka deyişle mesaj, evrensel değerlerin mesajıdır. Vahiy sürecinde bireysel ve toplumsal düzeyde uygulama alanına konulan adalet, hoşgörü gibi değerler, bütün insanları kuşatan, çağdan çağa, ülkeden ülkeye değişmeyen, her coğrafyada, her toplumda ve her zaman geçerli olabilen, her ortamda davranış ve uygulamalara yansıtılabilen niteliktedir. Onun mesajının evrensel oluşu bizzat Kur'an-ı Kerim'de ifade edilmiştir. Aynı zamanda Hazreti Peygamber'in İslam'ı yayma ve genişletme faaliyetleri bir bütün olarak dikkate alındığında mesajı evrensel kabul etti ve uygulamayı da bu yönde gerçekleştirdiği görülmektedir. Onun getirdiği mesaj, kaynağı ve niteliği bakımından evrenseldir. Her şeyden önce mesajın kaynağı, birleştirici, kuşatıcı bir kaynak olan ve evreni yaratan Yüce Allah'tır. Hazreti Peygamber getirdiği evrensel değerleri bizzat kendisi yaşamış, uygulamış, çevresine örnek olmuş, herkesin anlayabileceği bir dille yaygınlaşmasını, topluma yerleşmesini ve gelecek içinde yol gösterici olmasını sağlamıştır. Şüphesiz bu evrensellik, mesajın önce Hazreti Peygamber'in içinde yaşadığı topluma yönelik olmasıyla hiçbir surette çelişmez. Aynı zamanda mesaj, niteliği bakımından evrenseldir. Mesajın içerdiği değerler sistemi, temel haklar açısından yanlı değil, evrenseldir. Uygulamada bu çizgide gerçekleşmiştir. Mesaj, kendinden olmayanları dışlayarak değil, bütün insanlığı kucaklayarak evrensel olma özelliğine sahiptir. Hazreti Peygamber'in mesajı, İslam tarihi boyunca az sayıda da olsa istisnalar bulunmakla birlikte, onun gösterdiği çizgide ve faaliyetleri ışığında, yani evrensel boyutu dikkate alınarak uygulanmıştır. Mesela insana, insanların can, mal ve ırz güvenliğine verdiği değerin yansımalarına işaret edelim.
Klasik dönem İslam tarihinde Kudüs'ün sadece iki fetih ve bir işgal karşısındaki durumuna karşılaştırmalı bir bakış, bu hususun net bir şekilde anlaşılmasını sağlayacaktır. Hazreti Ömer Kudüs'ü barış yoluyla fethetmiş, gayrimüslim halkın can ve mal güvenliğini kararlaştıran bir vergi karşılığında antlaşmayla güvence altına almıştır. Ama şehrin bin doksan dokuz yılında Haçlılar tarafından işgalinde ise tüm Müslümanlar öldürülmüş, Yahudiler Müslümanlara yardım ettikleri gerekçesiyle sığındıkları sinagoglarla birlikte yakılmış, cesetler sokaklarda dize kadar yükselen kan gölünün içinde kalmıştır. Buna karşılık Haçlıların elindeki Kudüs'ün Selahaddin Eyyubi tarafından bin yüz seksen yedi yılındaki fethinde ise kimsenin burnu kanamamış. Haçlılar fidye karşılığında serbest bırakılmıştır. Bu karşılaştırmayı yapmaktaki amacımız iki uygarlık arasındaki çizgiyi kalınlaştırmak veya netleştirmek değil, değerlere bakış ve pratikteki farkı yansıtmaktır. Hazreti Peygamber'in getirdiği evrensel değerlerin kendi insanımıza ve çağdaş dünyaya tanıtılması ve tüm insanlığın istifadesine sunulması için bunların öncelikle evrensel boyutta canlandırılması gerekmektedir. Bugün bu değerler güzel bir şekilde ortaya konularak kavranır, özümsenir, yaşanan kültürün parçası haline dönüştürülebilir, insan ilişkilerine yansıtılabilirse küreselleşen dünyada kimliğimizi daha iyi koruyabilir, başkalarının değerlerini doğru bir şekilde anlamlandırabilir, onlarla daha sağlıklı ilişkiler içine girebiliriz. Öte yandan kendi insanımızın ve İslam dünyasının yanı sıra bütün insanlığın değerler konusundaki ihtiyaçlarına, beklentilerine ve özlemlerine de cevap verebiliriz. Bu, insanlığın evrensel huzuruna ve kurtuluşuna katkıda bulunmak demektir. Bunu yaparken bütün dünyanın olumlu düşünce ürünlerinden yararlanabileceği de unutulmamalıdır. Çünkü esasında Hazreti Peygamber de insanlığın olumlu birikimlerinden faydalanmaya açıktı. Hazreti Muhammed ve Evrensel Mesajı. Yazan Profesör Doktor İbrahim Sarıçam. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Feridun Cesur. Hazreti Muhammed ve Evrensel Mesajı. Yazan Profesör Doktor İbrahim Sarıçam. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Feridun Cesur.